Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Antalya'da fena yağmur yağıyor ama biraz durmuş gibi. Neyse, yeni bir hastalık çıktı değil mi maymun çiçeği diye. İşte kolumu yağmur damlalarına doğru tutacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sonra da annemi kışkırtacağız. Tabii yüzünü göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yağmasını bekliyoruz. Bakalım yağacak mı? Evet arkadaşlar, biraz kamerayı netleştireceğim. Arkadaşlar demin daha çok yağıyordu. Arkadaşlar. Evet, ne yapmadı? Ne yapsak ki? Annemi maymun çiçeğini kışkırtalım. Ama boş verin ya, biz sizinle oyuncaklarımı gösterelim daha iyi ya. Arkadaşlar daha çok yağmur yağdığı zaman çekeceğim. Arkadaşlar çünkü bunu kalemle yapamam. Kalemle yaparsam anlar arkadaşlar. O yüzden sadece oyuncaklarımı falan göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ekler arkadaşlar. Öncelikle hepsini çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı mübarek yani. Arkadaşlar ben balkondayım, öyle mahalleden sesler falan geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben biraz az önce yemek yapmıştım. O yüzden bakın bütün parçaları birleştirmem gerekiyor. Sizi bir dakika bekleteceğim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, parçaları birleştirdim. Şu kadarcıktı zaten arkadaşlar. Bu çilek kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğiyle birleştirelim. Ay, çok kötü ses yapıyor. Arkadaşlar ışık olmadığı için kötü gözüküyor olabilir. Şu Chelsea'yle kendimi çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaseyi arkadaşlar böyle koyalım. Evet arkadaşlar. Böyle yerleştirdik. Önce şu eşyaları yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Roblox kapanıyor. 7 Haziran'da kapanıyor. Hem de yaz tatilinde. <laughs> Yaz tatilinde kapanıyor arkadaşlar. Yaz tatilinde kapanıyor. Yaz tatilinde ne güzel Roblox oynayacağım. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye.
Bir saniye. Kapıyı kapattım çünkü içeriden sesler falan geliyor. Dedem araba kaydını falan düzeltiyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bunları yerleştirmeye devam edelim. Ben de sandalyemi düzenliyorum. Oturalım bakalım. Evet arkadaşlar, bunları yerleştirdik. Coca-Cola'm var böyle. Gördüğünüz üzere şarjımıza bakalım, 76 iyi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi de sus dedim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bardağı da ben buna ayran diyorum. Ayranımızı da şöyle koyalım. İlk sıramız tamam. Arkadaşlar ben buna yumurta diyorum çünkü anneannemin evinde olduğumuz için böyle yumurtam yok ama evimizde var arkadaşlar. Şimdi, o yüzden size diyeyim yani, bilginiz olsun. Şu patatesleri de yerleştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu bebek videosu değil yani. Herkes yorumlara bebek misin lan yazıyor. Arkadaşlar sizin bebeğe benziyor mu gerçekten? Çok sinirim bozuyor. Arkadaşlar NPS Güneş TV var. Ona sakın abone olmayın. O beni çok kötülüyor çünkü. Yani çok sinirler tepeme çıkıyor. Bir yorumunda şöyle duydum. 1, 2, 3 deyince like atacağız dedi. 3'ü dememiş. 1, 2, 4 demiş. Yani sen bebek misin evladım? Bir de miniş videolar koyuyor. Benim kadar kaliteli videolar koymuyor. Roblox falan koymuyor. Adı da PVC Güneş TV yapmış. Allah'ım ya. Sinirlerim tepeme dolduruyor. Allah Allah. Ben de onun yorumlarını silmek zorunda kaldım. Sinirler tepeme çıktı zaten. Allah'ım yarabbim, neden ben kötü müyüm arkadaşlar Allah aşkına? Beni lütfen sinirlendirmeyin. Video koyasım gelmiyor. Neyse arkadaşlar, biz bunları yerleştirelim. Allah'ım arkadaşlar, siz de beni sevindirmek istiyorsanız lütfen videoma like atıp abone olun arkadaşlar. Beni sevindirmek isteyenler istiyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle köftelerimiz, marulumuz, peynirimiz var. Patatesimiz var. Bunu böyle koyalım. Çileğimiz var. Biz bunu aynı zamanda domates olarak da kullanıyoruz. Çünkü domates oyuncağım yok. Arkadaşlar ben neyse onu söylemeyeyim. Onu soru cevap videomda söylerim de. Zaten görürsünüz o zaman.
Evet arkadaşlar. Bu da doğrama tahtası. Ay, çok kötü ses çıkartıyor. Evet arkadaşlar, bu da bıçak. Vaa, sizi doğrarım ha. Abone olmazsınız belki. Abone olmayabilirsiniz ama beni sevindirmek istiyorsanız eğer abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi kedimiz nerede bizim? Ken ken ken. Kedimiz gitmiş kaçmış. Kedimiz kaçmış. Kedimiz kaçmış. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz hangi yemek yapalım? Salata yapıldı. Yok, çorba mama yapalım bize. Yok ya annem bahsediyor da. Evet, bu çikolatayı çıkartalım. Biz ekler yapacağız. Arkadaşlar, ben çilekli kremalı ekler yapmayı düşünüyorum. Yani çikolatayı şöyle bir kenara koyalım. Çileğimizi de güzel bir yıkayalım. Çuku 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 çuku. Tamam, yıkadık. Evet, şimdi de doğrama tahtamızda doğrayalım. Ah! Hele şükür doğradım, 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 doğradım arkadaşlar. Arkadaşlar, size dediğim gibi LPS Güneş TV'ye sakın abone olmayın. Sakın ama sakın abone olmayın. Yani dediğim üzere yani sinirlerimi tepeme çıkarttırıyor. Ama Maviş Oyun'da abone olun yani. Maviş Roblox değil bak, Maviş Oyun'da. Ay, sinekler geliyor ya, bakın. Allah aşkına bir sürü sinek var. Bu da bizim zeytin ağacımız. Çok güzel. Arkadaşlar yaptım. Şimdi de yanına süt koyalım, süt. Çukur çukur şıkır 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 doldurdum. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de bunları yiyeceğim. Hepinize bay bay. İyi seyirler. Bu ne kadar güzelmiş lan. Bay bay.